Konya'ya yolculuk, tarih ve doğanın buluştuğu şehir. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Türkiye'nin kalbinde yer alan Konya'yı tanıtmak istiyorum. Sadece Mevlana Celaleddin Rumi'nin şehri değil, aynı zamanda binlerce yıllık tarihi ve büyüleyici doğal güzellikleriyle dolu bir yer burası. Hadi önce Konya'nın tarihine göz atalım. Anadolu'nun en eski yerleşim yerlerinden biri olan Konya, adeta bir tarih hazinesi. Mesela Çatalhöyük, dünyanın en eski ve en iyi korunmuş Neolitik yerleşim alanlarından biri. Milattan önce yedi bin yılına uzanan bu yer, tarih meraklılarını büyüleyecek. Konya'nın tarihini en iyi hissedebileceğiniz yerlerden biri de Mevlana Müzesi. Mevlana Celaleddin Rumi'nin türbesini de içinde barındıran bu müze, her yıl yerli ve yabancı binlerce turisti ağırlıyor. Mevlana'nın hayatı ve öğretileri hakkında daha fazlasını öğrenmek için mutlaka ziyaret etmelisiniz. Konya'nın sadece tarihiyle değil, doğal güzellikleriyle de ünlü olduğunu biliyor muydunuz? Türkiye'nin en büyük yüz ölçümüne sahip illerinden biri olan Konya, bu geniş arazilerinde harika doğa harikaları barındırıyor. Örneğin Meke Gölü var. Dünyada az bulunan krater göllerinden biri olan Meke Gölü, kırmızımsı rengiyle hemen dikkatinizi çekecek. Fotoğrafçılar için bulunmaz bir cennet adeta. Bir diğer doğa harikası ise Beyşehir Gölü. Türkiye'nin en büyük tatlı su gölü olan Beyşehir, hem manzarası hem de tertemiz havasıyla sizi büyüleyecek. Gölde tekne turlarına katılabilir, balık tutabilir ya da göl kenarında yürüyüşlerin keyfini çıkarabilirsiniz. Konya'yı Konya yapan bir diğer unsur da leziz mutfağı. Etli ekmek, fırın kebabı, bamya çorbası. Bu lezzetleri denemeden Konya'yı tam anlamıyla deneyimleyemezsiniz. Son olarak Konya'nın kültürel etkinliklerine de değinelim. Her yıl düzenlenen Mevlana Şebi Arus törenleri mistik bir atmosfer sunuyor. Bu törenler, Mevlana'nın öğretilerini ve sema ayinlerini yakından tanımak için harika bir fırsat. İşte arkadaşlar, Konya'yı keşfetmeye hazırsınız. Gelecek seyahat planlarınıza Konya'yı mutlaka ekleyin. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.